İsmini vermeden bu arkadaşımızın bana attığı maili çok böyle olduğu gibi okuyorum. Diyor ki abi selamun aleyküm. Ben 19 yaşındayım. Tokat'ta yaşıyorum. En yakın arkadaşımla birlikte muhabbetinizi çok seviyoruz ve sizi ilgiyle takip ediyoruz. Kitabınız çıktığından beri okuyabileceğimiz günü heyecanla bekliyoruz. Hal böyle olunca arkadaşıma doğum gününde sizin kitabınızı hediye etmeye karar verdim. Hatta imzalatma imkanı olur mu diye düşündüm. Sonra parantez açmış. Kitabı sipariş verdikten sonra imzalı kitap satışıyla ilgili post paylaştınız. Ama nasip böyleymiş. Elimdeki para iki kitap almaya yetmeyecekti. Bakın bundan sonrası çok hazin. Elimdeki para iki kitap almaya yetmeyecekti. Normalde arkadaşımın kitaplarını ödünç alır okurum sık sık ama kendi hediye ettiğim kitabı isteyip okuyamam diye biraz üzüldüm. Kargo elime ulaştı. Yarın kitabı arkadaşıma vereceğim. Gözüm kitapta, kafam karışık. Bari ön sözüne bakayım derken kitabı elime aldım. Başladım okumaya. <coughs> Sayfalar kırışmasın, sıfır kitap görünümünü kaybetmesin diye tam açmadan özenle ama utanarak okudum. Hırsızlık yapmışım gibi. Arkadaşımın bilmesini istemiyorum ya ondan. Ona yalan söylemiş gibi olurdu. Aslında sadece halimi bilsin istemedim. Gözümden anlar biliyorum ama ben yine de istemedim işte. Zaten kitabı okudukça da utancım giderek arttı. Ama bu sefer sebep farklıydı. Ninenizin bohçasından çıkan mendilleri okuduğumda, bu benim kitabımdaki bir bölümdü. Ninenizin bohçasından çıkan mendilleri okuduğumda çok utandım mesela. Tam da o anda gözümden birkaç damla yaş süzülüp kitaba düştüğünde kendimi de ele vermiş oldum. O yaşın düştüğü yer şişiyor çünkü ıslandığı için. Arkadaşım o sayfayı okurken ıslanıp kurumuş olmanın verdiği hafif buruşukluğu hisseder mi diye düşündüm. Şimdi kitap bitti. Yani hepsini okumuş böyle yarım yarım açarak. <laughs> Şimdi kitap bitti ve ben aynada gördüğüm eksiklerimin utancıyla kavruluyorum. Bana ayna olduğunuz için teşekkür ederim. Kitabınız bir avuç dua bıraktı gönlüme. Allah sizden razı olsun. Şimdi gel Bekir Deve olarak sen buna bir koli kitap gönderme ya.
Gönderme yani.
Tabii ki gönderirim buna yani.
Evet. <laughs> Ben de göndereceğim.
Ben göndereceğim. Zaten yazdım yani. Çok güzelmiş. Bekir abin yaşıyor, kafanı yorma. Biraz sürecek dedim, birkaç gün yurt dışına gideceğim. Ama döndüğümde sana güzel bir koli yapacağım ve bu kitapların hepsini bir tane de kendi kitabımdan imzalı yollayacağım dedim.
Evet.
Cevap ne yazdı biliyor musun abi buna rağmen?
İstemiyorum yazdı abi.
Cevap vererek beni çok mutlu ettiniz. Eğer kitaba isim yazarak imzalıyorsanız benim adımı yazmayın ne olur. Arkadaşımın isminin yazmış, ismini söyleyeyim. İmzalı kitap onun olsun. Böylece dül olanları ona anlatırım, helallik isterim. O da çok sevinir. Düşünüyor.
Allah Allah, maşallah ya.
İşte böyle olunca ben bir koli de gönderirim yani.
<laughs> İnşallah.
Ama şimdi kimisi de böyle yapıyor. Yani kitabı çıkmış ya. Hani göndermiyorum vallahi. Ne biçim adamsın ben. Ya işte bu olunca da öyle değil işte yani. Sen alma o alma. Kim alacak bu kitabı ya?
Yaz.